Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a yazılı bir soru önergesi vermiş ve üç Ağustos iki bin on sekiz tarihinde yayımlanan Cumhurbaşkanlığı'nın yüz günlük icraat programında sınırlarımız içinde mayın ve patlamamış mühimmatla ilgili kirletilmiş alanları tarım ve hayvancılığa açmak amacıyla bir nokta altı milyon metrekare alanın temizlik yapılması sağlanacak denilmişti. Güya bu arazi tarıma açılacaktı ve tarımdan, hayvancılıktan büyük kazanç elde edilecekti ve buradan beklenen gelirin de üç katrilyon beş yüz milyar lira civarında olduğu söylenmişti. Biz de bunun üzerine Fuat Oktay'a sorduk. bir nokta altı milyon metrekare alanın mayından temizlenmesi hedeflerine ulaştı mı? Bahse konu alan tarım ve hayvancılığa açıldı mı dedik. Bize gelen iki satırlık yanıtta aynen şöyle söylüyor. yüz günlük icraat programında bulunan bir nokta altı milyon metrekare alan mayından temizlenmesi hedefine sekiz Ekim iki bin on sekiz tarihi itibarıyla ulaşılmıştır. Son üç yılda iki bin on yedi iki bin yirmi yılında yürütülen arama, tarıma, temizleme faaliyetleri kapsamında otuz bir nokta altı milyon metrekarelik alan mayından temizlenmiştir. Temizlenen alanların hayvancılığa ve tarıma açılması ile ilgili de çalışmalar sürdürülmektedir deniliyor. Yani henüz ne tarıma açıldı ne hayvancılığa açıldı bu alanlar ama açıldığı bir alan var. Temizlenmiş mayınlı arazilerden, geçmişte mayınlı olan ve temizlenmiş araziler yol geçen anına döndü. Elini kolunu sallayan Iraklısı, İranlısı, Suriyelisi, Afganı hepsi bu alanlardan elini kolunu sallayarak yürüyerek Türkiye topraklarının içine girdi. Şimdi buradan hakikaten merak ederek şunu söylemek istiyorum. Bu mayınlı alanlar temizlenirken amaç hayvancılığa, tarıma açmak mıydı? Ki şu anda herhangi bir faaliyet yok. Yoksa bu mayınlı alanların temizlenmesi bize bir direktif olarak verilmiş ve biz bunu o alanları yol geçen anla çevirmek için mi temizledik? Hakikaten insanın burada sorası geliyor. Bu konuda yanıt bekliyoruz. Bu mayınlı alanlar temizlendi. Niçin hayvancılık ve tarıma açılmıyor ve niçin köylüye bu alanlar dağıtılmıyor? Niçin Türk tarımı bu konuda gerekli desteği görmüyor? Ama görülen ve yaşanan şudur ki orası bir yol geçen hanına döndü ve elini kolunu sallaya sallaya sığınmacılar o alandan geçerek Türkiye topraklarına giriyorlar. Şunu da söylemek istiyorum.
Gerçekten eğer sığınmacıların o topraklardan geçmesi için bu mayınlar temizlendiyse bu gerçekten insanı son derece üzen ve Türkiye topraklarını depo haline getiren iktidarın Avrupa Birliği'ne ve dış emperyalist güçlere verdiği sözü yerine getirdiğinin göstergesidir diye düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.